Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Geçen haftaki videoda çekiliş yapma kararı aldığımı sizlere duyurmuştum. Hatta çekiliş yapmak için alışveriş merkezinden iki tane model almıştım ve evimdeki kendi koleksiyonuma ait olan modellerin arasından da sizlere bir tane seçtirip toplamda üç modeli çekilişle bir kişiye vermek istiyordum. Alışveriş merkezinden çıktıktan sonra çok değerli bir takipçime denk geldim ve modellerden bir tanesini ona hediye ettim. O yüzden çekiliş için elimde sadece görmüş olduğunuz bu motosiklet taşıyıcı kaldı. Geçen haftaki videomda söylediğim gibi tabii ki de üç tane model hediye edeceğim. Eksik olan iki tane modeli önceki koleksiyonumdan sizlere tamamlatıp çekilişi kazanan bir takipçimize üç iş günü içerisinde göndereceğim. Çekiliş için eksik olan iki tane modeli sizlere seçtirdikten sonra haftaya çekilişimizi gerçekleştirerek kazanan bir arkadaşımıza göndereceğim. Dün akşam güzel modellerin olduğu birkaç kutu seçtim. Şimdi o modelleri sizlere göstermek istiyorum. Sizler de çekilişle vermemi istediğim iki tane modeli yorumlara yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Ayrıca çekilişe katılmak için yapmanız gerekenleri videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdi kutunun içindeki modellere hep birlikte göz atalım. Evet arkadaşlar, Matchbox modellerimizin olduğu kutuyu şimdi açtım. Hemen ilk modelimizle başlayalım. iki bin yirmi iki model Renault Megane. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir renge sahip. Ön far detayları gayet güzel yapılmış. Stickerlarla yapılmış. Ön plakalık kısmında Renault amblemini yine görüyorsunuz. Arka tarafta Renault ambleminin hemen altında Megane yazıyor. Plakalık kısmında da yine ön tarafta olduğu gibi Renault yazmakta. Arka farları da gayet güzel yapılmış. İlk modelimiz buydu. Şimdi diğer modelimize bakalım. Diğer modelimiz bin dokuz yüz altmış iki model Volkswagen Beetle. Koyu yeşil renkli bir model. Ön far detayı maalesef yok. Sadece gri renk ile boyanmış. Arka tarafa baktığımızda far ve stoplar farklı renklerle boyandığını görmekteyiz. Plakalık kısmının üstünde de plaka yer almakta. Sticker olarak uygulanmış. Şimdi diğer modelimize bakalım. iki bin on dokuz model Mazda üç. Yine gri renkli bir modelimiz. Ön far detayları bu şekilde. Arka detaylar da bu şekilde gözükmekte. Diğer modelimize bakalım. Diğer modelimiz Japon seven arkadaşlar için güzel bir model. bin dokuz yüz seksen dört model Toyota M R iki. Ön farları bu şekilde açık olarak duruyor. Kaput üstünde Toyota yazısını görmekteyiz. Arka tarafa baktığımızda güzel bir plakası mevcut. Stop ve sinyal lambaları da dekaller kullanılarak yapılmış. Diğer modelimiz mavi renkli bu Audi. Ön detayları bu şekilde. Bence gayet güzel dekallerle detaylandırılmış. Arka tarafı da bu şekilde gözükmekte. Yazıları, bagaj üstündeki yazılar falan gayet net. Stop lambaları da gayet güzel tasarlanmış. Diğer modelimiz bir tane motosiklet taşıyıcı. Bu motosiklet taşıyıcıdan almıştım ama üstündeki benim almış olduğum motosiklet herhalde farklı. Hemen onu da bakayım. Benim almış olduğum motosiklet buydu. Böyle Amerikan tarzı chopper bir motosiklete sahipti. Arka detaylarına bakalım şöyle. Evet, arka detayları da tamamen aynı. Sadece üstündeki motosiklet farklı. Amerikan motosikleti olan taşıyıcıyı zaten hediye edeceğim. Bu garanti birinci model. Gördüğünüz gibi bu diğerinden farklı bir model. Bunu da isterseniz seçebilirsiniz. Bir sonraki modelimiz Ford Capri bin dokuz yüz yetmiş modelmiş. Ön tarafı bu şekilde gözüküyor. Arka tarafı da bu şekilde. Arka tarafta maalesef herhangi bir dekal yok. Far ve stop detayı da eklememişler. Diğer modelimiz polis ekip otosu sevenler için Chevy Caprice klasik polis arabasıymış. Camlarını mavi yapmışlar. Aynı şekilde mavi ile üst taraftaki sinyal lambasını da eklemişler. Ön tarafında herhangi bir far detayı yok. Aynı şekilde plakalık koymamışlar. Arka taraf yine aynı şekilde dekalsiz olarak bırakılmış. Herhalde yan tarafına çok fazla dekal kullandık diye ön ve arkaya dekal koyma gereği duymamışlar maliyeti kısmı açısından. Sonraki modelimiz Tesla Roadster modeli. Bu modelin jantları çok güzel. Şöyle sizlere de fazlasıyla ekranda tutayım. Her açıdan jantları detaylı olarak görmeniz için böyle fazla fazla sizlere göstereyim. Ön far detayları gerçekten çok güzel yapılmış. Ön kaput üstündeki yine Tesla'nın logosu yine dekal kullanılarak uygulanmış. Arka tarafa dekalle bir plakalık uygulanmış. Bu modelin avantajı bence şu jantlarının çok güzel olması. Sonraki modelimiz Citroen Ami modeli. Ön tarafta plaka ve farlar dekal kullanılarak uygulanmış. Citroen amblemi beyaz renge boyanarak detaylandırılmış. Yine arka tarafta da aynı şekilde Citroen'in amblemi boya kullanılarak detaylandırıldığını görmekteyiz. Plaka ve stop dekali ile model gerçekten çok hoş durmakta. Ayrıca rengi de gerçekten çok güzel. Yani siz buradan ekrandan nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama gerçekte yakında baktığınız zaman bence çok hoş bir gri tonuna sahip. Şimdi bakalım sonraki modelimiz neymiş? Piknikçilerin en çok sevdiği iki modelden bir tanesi biliyorsunuz. Birincisi Doblo, ikincisi Kangoo. Bu da Renault'un üretmiş olduğu Kangoo modeli. Üzerinde Shell dekalleri var. Ön tarafta herhangi bir detay maalesef yok. Arka tarafa baktığımızda yine aynı şekilde herhangi bir detayın olmadığını görüyoruz. Sadece yan tarafta bu şekilde Shell dekali uygulanmış. Jantlar açıkçası pek hoşuma gitmedi ama ticari model biriktirenler bu modeli bence kaçırmamalı diye düşünüyorum. Kutunun içerisinden çıkan ve önceden çok severek, beğenerek almış olduğum bir model. bin dokuz yüz altmış dokuz model B M W iki bin iki. Bu modelin de rengi çok hoşuma gitmişti. Görür görmez hemen almak istedim. Ön taraftaki dekalleri ve detayları çok güzel yapılmış. Bu model de gerçekten detaylarıyla her koleksiyonerde olması gerektiğini düşünüyorum. Diğer modelimiz Toyota Land Cruiser F J kırk modeli. Bu modelin de yan tarafında dekaller var diye ön tarafına herhangi bir dekal yapma gereksiniminde bulunmamışlar. Yine aynı şekilde arka tarafında da hiçbir dekal yok ama kapı hatları gayet güzel yapılmış. Modelin yan tarafı bu şekilde gözükmekte. Jantları da Matchbox'ın üretmiş olduğu diğer modellerle kıyaslayacak olursak bence gayet güzel durmakta. Bu seferki modelimiz iki bin yirmi iki model Ford F yüz elli modeli. Bu modelin de jantı diğer modelle aynı. Dört kapılı bu kamyonetin yan tarafında herhangi bir dekal olmaması beni sevindirdi. Çünkü bu demek oluyor ki ön tarafında ve arka tarafında çok güzel dekallerle detayların verildiği anlamına geliyor. Ön tarafı bu şekilde gözüküyor. Hemen arka tarafını da sizlere göstermek istiyorum. Arka tarafında da Ford amblemi yapılmış. Arka stoplar yapılmış. Hatta arka bagaj kapağının üstüne F yüz elli yazısı uygulanmış. Hemen Diğer modelimize geçelim. Bunlar benim çok önceden beğenerek, severek aldığım modeller. Bu da Honda'nın iki bin yirmi model E modeli. Açıkçası bunu Honda olduğu için ve şu jantları için almıştım. Öyle hatırlıyorum. Ön tarafı bu şekilde gözüküyor. Gayet bence detaylı ama bilinmedik bir model. Arka tarafta da yine dekaller, detaylar devam etmekte. Kutumuzda son beş altı tane model kaldı. Bu bitmek üzere. Bu kutu bittikten sonra Hot Wheels'lerin olduğu kutuları açacağım. Onları göstermeye size devam edeceğim. Sıradaki modelimiz McLaren yedi yüz yirmi Spider modeli. McLaren ya da süper spor otomobiller seviyorsanız bence bu modeli kaçırmamalısınız. Gördüğünüz gibi modelin üstü açık, iç detayları bence güzel yapılmış. Ön farları ve rengiyle alınabilecek modeller arasında yer almakta. Modelin arka tarafına baktığımızda yine fazlasıyla dekallerin uygulandığını görmekteyiz. Sıradaki modelimiz Subaru S V X modeli. Gövde rengiyle jantların rengi bence çok hoş durmuş. Ön tarafta herhangi bir dekal yok. Sadece yan taraflardaki sinyaller turuncu renge boyanmış. Arka tarafta büyük bir kırmızı şeritten oluşan aydınlatma mevcut. Plaka kısmına dekal kullanılarak Subaru S V X yazılmış. Subaru biriktiren ve seven koleksiyonerler için bence güzel bir model olmuş. Koleksiyonum için önceden almış olduğum yine bir motosiklet taşıyıcı. Bu size almış olduğum motosiklet taşıyıcı ile aynı. Önceden kendime de almışım. Bunu da hemen yana koyalım. Burada yine bir polis arabası karşımıza çıktı. Ford'un ürettiğini buradan ve şu aşağıdaki zaten Ford yazısından görüyoruz. Maalesef ön tarafta herhangi bir Ford dekali yer almamakta. Arka tarafa baktığımızda bagaj üstünde bir Ford dekali var ama birazcık silik gözükmekte. O yüzden pek de hoşuma gitmedi ama şu yan taraftaki polis dekalleri bence gayet hoş durmakta. Polis arabası biriktiriyorsanız, bunların koleksiyonunu yapıyorsanız tabii ki bunu seçebilirsiniz. Sonraki modelimiz yine bir polis arabası. Daha doğrusu bir polis jipi diyebilirim. iki bin on altı model yine bir Ford karşımızda. Modelin ön tarafına baktığımda güzel bir koruma demiri yapılmış ama herhangi bir dekal yok. Yan tarafta polis dekali yer almakta. Burada böyle Kol dokuz yüz on bir diye belirtmişler. Burada Amerikan bayrağı var. Üst tarafta ekip otosunun çakarı yer almakta. Arka tarafta çeki demiri var. Tabi modelin yan tarafında dekaller kullanıldığı için arka tarafa herhangi bir stop ya da aydınlatma dekali uygulanmamışlar. Sonraki model Ford Custom üç yüz modeli, siyah renkli bir model. Ön tarafı bu şekilde gözüküyor. Arka tarafı da bu şekilde, herhangi bir dekal detay arka tarafta yok. Diğer modelde bin dokuz yüz elli üç model Buick Skylark Convertible modeli. Bu modelde gördüğünüz gibi siyah ve krom renklerden oluşmakta. Üst tarafından bakıldığı zaman da bu şekilde gözüküyor. İç detayları şu şekilde sizlere aktarmaya çalışayım. Arka tarafta herhangi bir dekal detay maalesef yok. Matchbox modellerimin olduğu kutu bitti. Şimdi şu küçük kutu ile başlayayım. Bu arada video bayağı uzun olacağı için hemen bunları detaylarına girmeden göstermek istiyorum. Bu kutudan bir tane altmış beş model Mustang Too Fast to Fastback çıktı. seksen dört model Audi Sport Quattro modeli. Bu mavi renkli olan herhalde bunun sarısı da üretilmişti diye hatırlıyorum. Japon Imports'tan Mazda R X yedi. iki bin yirmi üç model Nissan Z.
Ford Escort R S iki bin modeli. Mat siyah renkli Porsche dokuz yüz on bir G T üç modeli. Bu model de gerçekten çok hoş. Herkesin bence koleksiyonunda olması gereken bir model diyebilirim. Sonraki modelimiz Liberty Work dekalli Nissan Silvia S on beş modeli. Bu modelin de gerçekten dekalleri ve detayları çok iyi. Honda S iki bin modeli. Detayları gerçekten çok güzel ama video fazla uzun olmaması için, sizin de sıkılmamanız için detaylara fazla girmiyorum. Nissan Maxima Drift arabası. Kaput altındaki motor detayı bu şekilde gözükmekte. Nissan Skyline iki bin G T X modeli. Bunun bir de bende dekalsiz olanı vardı. Fabrikadan dekalsiz bir şekilde hatalı olarak üretilip çıkmıştı. Nissan Skyline iki bin G T R Liberty Work Body Kit'li olan versiyonu. Bu modelin de rengini yakından görmenizi tavsiye ederim. Bu kutudaki son modelimiz yetmiş model Ford Escort R S bin altı yüz modeli. Bu da eski ve güzel modellerden bir tanesi. Şimdi diğer kolileri açalım. Diğer kutudan önce şu kutuyu açmak istiyorum. Çünkü bu kutu içerisinde çok güzel nadir modeller koymuştum. Onu şimdi hatırladım. Honda Civic Custom. Bakın bu modeli bence hemen yoruma yazın ilk model olarak. Nissan Maxima Drift arabası. Bunun da yine ön tarafında gördüğünüz gibi motor detayı yer almakta. seksen dokuz model Mazda R X yedi. Bu modeli bulmak gerçekten çok zor. Sıradaki modelimiz doksan beş model Mazda R X yedi. Falken dekalli olan model. Arka tarafı bu şekilde. iki bin yirmi ikide almışım bunu yirmi beş liraya. Şimdi bunları bulmak, bu fiyatlara bulmak özellikle çok zor. Sıradaki modelimiz bir tane Toyota Van. bin dokuz yüz seksen altı modelmiş. Bu da yine Japon Import serisinden. Şöyle size göstereyim. Arka tarafını da göstereyim. Rengi falan bence çok hoş. Aynı şekilde bunun bir de şu rengi var. Bu da gene bin dokuz yüz seksen altı model. Honda Civic Custom. Bu da kırmızının farklı bir rengi. Japon Imports'un ürettiği. Sıradaki model Nissan Silvia S on beş. Bu modelde gerçekten şu an, e, kara borsa olmuş diyebilirim. iki bin yirmi iki yılının turbo serisinde üretilmiş bir model. Sıradaki model biraz önce gösterdiğim, nereye koydum o modeli? Şuradan bir bakayım, hemen bulayım. Şu Nissan Skyline iki bin G T X'in dekalsiz olanı. Tamamen aynı, bu error model olarak geçiyor. Üzerinde gördüğünüz gibi hiçbir dekal yok. Fabrikadan bu şekilde çıkmış. Blister kısmında herhangi bir hata zaten mevcut değil. Arka tarafa baktığımızda iki bin yirmi ikinin modelleri olduğunu görmekteyiz. Bu modeli de seçecekseniz dekalsiz olan ya da dekalli olan diye yorumlarda belirtebilirsiniz. Sıradaki model Back to the Future filminden bir araba. Film araçlarını seviyorsanız ve koleksiyonunuzda bu model yoksa bu modeli tercih edebilirsiniz. Sonraki model Subaru V R X S T I modeli. Bu kasanın lacivert rengi de üretilmişti. Benim koleksiyonumda o da vardı. Bakalım belki son kutudan o çıkar. Ön ve arka tarafta herhangi bir detay yok. Bu arada burada beyaz renkli Hot Wheels dekali var ama modelimiz S T H değil. Şunu da şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi model S T H değil arkadaşlar. Son kutuyu açar açmaz iki tane motosiklet karşımıza çıktı. Bir tanesi Honda Super Cub modeli. Diğeri B M W R dokuz Riser modeli. Hemen bunları da kenara koyalım.
Bu kutudan yine bir Mustang çıktı. Bu sefer kahverengi üretilmiş. Şimdi iki tane Mercedes göstereceğim. Birisi Unimog bin üç yüz modeli. Gördüğünüz gibi gayet baba bir model diyebilirim. Diğer model de Mercedes-Benz üç yüz S L modeli. Kırmızı renkli. Subaru V R X S T I kırmızısını göstermiştim. Şu tarafta görüyorsunuz. Bu da lacivert renkli olanı. bin dokuz yüz doksan model Honda Civic E F kasa. Hondacı arkadaşlara bu model gerçekten tavsiyedir. Sonraki model olarak araya bir tane Matchbox kaynamış. Kaynamasının sebebi ise gerçekten çok değerli ve güzel bir model olması. W yüz yirmi üç vagon kasa bir Mercedes-Benz. Ön tarafı bu şekilde gözükmekte. Arka tarafı da Matchbox firması tarafından fazlasıyla detaylandırılmış. Sıradaki modelimiz sarı rengiyle dikkat çeken bu Audi Quattro modeli. Yan tarafta dekal kullanılmasına rağmen ön tarafta da yine dekallerle detaylar yapılmış. Arka tarafta herhangi bir far stop detayı yapılmamış. Sonraki model Jeep sevenler için Jeep Cherokee doksan beş model, koyu yeşil renge sahip. Arka tarafta şöyle cam üstüne dekaller uygulanmış. Yedek stepnesi ve üst tarafta port bagaj yer almakta. Buradaki göstermiş olduğum çoğu model gibi iki bin yirmi iki yılında üretilmiş. Sonraki model yine bir Jeep G M C Hummer, üstü açık olan versiyonu. Ön tarafta böyle far dekali ile birleşmiş Hummer yazısı yer alıyor. Arka taraftaki kasa kapağının üstüne Hummer yazılmış, G M C yazıyor ve stop detayları dekallerle belirginleştirilmiş. Ve geldik son modelimize, Ford Shelby G T üç yüz elli R modeli. Bu model Muscle Mania serisi olarak iki bin yirmi iki yılında çıktı. Arka taraftaki detayları gayet güzel uygulanmış. Modelin ön kaput üstüne dekal kullanılarak şerit uygulanmış. Çekilişle ilgili detayları videonun açıklama kısmına ekledim. En çok beğendiğiniz iki modeli yoruma yazmayı unutmayın. Bu ve benzeri videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.